Ne yazık ki şu anda Türkiye kendi içinde debelenip duruyor ve çocuklarımız, gençlerimiz sadece ve sadece devlet kapısında bir iş bulabilmek için özel sektör şu an can çekişiyor. Özel sektör can çekişiyor. İcra dosyaları ikiye üçe katlanmış durumda. Tayyip Bey sekiz saray yapmış kendisine. sekiz saray. Milletin canı gidiyor. Tayyip Bey sekiz sarayla maşallahı var. Gereğini yapıyor. Bakın şu anda Ahlat'taki sarayı sadece Ağustos'un iki üç gün kullanıyor. Milyon dolar. E, Gökova Sarayı var. Cumhurbaşkanı kullanıyor sadece. Daha Ahlat Sarayı var. Huber Köşkü zaten geçmişten beri kullanıyor. Vahdettin Köşkü'nü kullanıyor. Dolmabahçe Sarayı zaten mesai olarak İstanbul'a gittiğinde orada duruyor. Yıldız Sarayı'ydı, Çankaya'ydı, Beştepe'ydi derken maşallahı var. Yahu bir toplumu, bir topluluğu, bir devleti ileri götüren, ona isim katan, tarihin övdüğü temel değeri adaletle hükmetmesidir. Sarayların, inşaatların, evlerin, hanların, hamamların bir ehemmiyeti yoktur. İçinde adalet varsa köşkler bir anlam kazanır, evler bir anlam kazanır, toplumlar anlam kazanır. Bunu göremeyecek kadar bu arkadaşlar şu an bir körlüğün içindeler değerli arkadaşlar.